Bulunan Bünyan Ulu Camii, 1333 yılında İlhanlı valilerinden Tac-ı Kızıloğlu Emir Zahireddin Mahmud tarafından inşa ettirilmiştir. Caminin kapısı üzerinde portal nişinin iki yanında devam eden iki satırlık Selçuklu sülüsüyle yazılmış kitabesinin geniş tutulmuş üst satırında Tövbe suresinin 18. ayeti yazılıdır. Ayetin meali şöyledir: Allah'ın mescitlerini ancak Allah'a ve ahiret gününe iman eden, namazı dosdoğru kılan, zekatını veren ve Allah'tan başkasından korkmayan kimseler inşa eder. İşte doğru yola ermişlerden olmaları umulanlar bunlardır şeklindedir. OSB TV ekranlarından merhabalar değerli izleyenler. Bir Tarih Sahnesi programıyla daha sizlerle birlikteyiz. Bu haftaki programımızı Bünyan'dan gerçekleştiriyoruz efendim. Bünyan Ulu Camii'nin önündeyiz. Programımız kapsamında Ulu Camii'yi konuşacağız, detaylara ineceğiz ve Bünyan'dan bahsedeceğiz. Çok önemli bir konuğum olacak. Araştırmacı yazar Seyit Burhanettin Akbaş bizlerle birlikte olacak. Program kapsamında öncelikle programımıza hoş geldiniz demek istiyorum hocama.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim hocam. Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Siz de iyisiniz. İyi görünüyorum maşallah. Genç, dinamik bir şekilde yollardasınız.
Çok teşekkür ederiz hocam, sağ olun. Sizin izinizdeyiz. Hocam dediğim gibi Bünyan Ulu Camii'ndeyiz bu hafta. Detayları konuşacağız. Zaten hemen önüne geldiğiniz zaman bunu fark ediyorsunuz. Çok eski bir yapı. O motifleri görebiliyorsunuz. Bünyan Ulu Camii'nden biraz bahsedelim isterseniz. Kimler tarafından yaptırılmış?
Şimdi öncelikle şöyle söyleyeyim. Bünyan Koramaz Dağı'nın eteklerinde bir yamaca kurulmuş. Şimdi bu yamacın üzerinde de bulunuyoruz şu anda. Caminin konumu çok önemli. Yani ovaya tamamen hakim bir vaziyette şu an Bünyan düzlükte görüyorsunuz. Bu yamaçta bulunan bir cami ve bir kale görünümünde bir cami. Bünyan'ın kurucuları yani Yörükler, Türkmenler, Sarımsaklı Yörükleri dediğimiz insanlar bu caminin etrafına yerleşmişler. Yani Bünyan'ın kuruluşu bu camiyle ilişkilendirilebilir.
Evet.
Şimdi bu camiyi yaptıran şahıs ünlü bir aileden geliyor. Ünlü bir Uygur ailesi. Aynı zamanda Anadolu Valiliği yapmış olan Esen Kutlu, onun oğlu ondan sonra Emir Zahirettin Mahmud ki bu camiyi yaptıran oğludur. Buraya Uygur kökenli, Uygur soyundan, kendi soyundan insanları almış, yerleştirmiş ve buraya da bu camiyi yapmış. Yani gerçekten Bünyan için çok önemli bir eserdir ve Bünyan ilk camiidir burası.
Evet.
İlk camiidir.
1344 yılında yaptırılıyor değil mi?
Şimdi 1329'da başlamış inşaatı, 1333'te bitmiş.
Evet. Evet.
Yani 4 yıllık bir süre içerisinde yapılmış. Kayseri'deki Selçuklu yapılarıyla, Bünyan'daki Selçuklu yapılarıyla çok uyum gösterir. Yine burada gördüğünüz gibi mavi desen üzerindeki o yazıda Selçuklu sülüsü vardır. Ondan sonra yine bu portalde girişte geometrik desenler vardır. Ve bunun yanında mesela pek camilerde alışık olmadığımız hayvansal motifler vardır.
Evet.
Mesela yani aslanbaşı, kurtbaşı da denebilir.
Aslanbaşı görebiliyoruz yani.
Yani ondan sonra böyle bir kurtbaşı desenle boydan boya gitmiş. Şimdi bütün bunları dikkate aldığımızda yani Selçuklu'nun izlerini görmek mümkün ama dönem itibariyle yapıldığı dönem İlhanlı dönemidir. Yani Selçuklu'nun dağılıp da beylikler dönemine dönüştüğü bir zamanda, İlhanlıların Anadolu'ya hakim olduğu bir zamanda yapılmış. Zaten bu valiler de İlhanlı valilerdir. Ya Bünyan için bu noktalar oldukça önemli. Çünkü içinde Sakalı Şerif var. Burası bir ziyaret camiidir, ziyaretgahtır. Ki bulunduğu mevki itibariyle seyrangahtır. Özellikle dini günlerde Sakalı Şerif açılır ondan sonra ve halkın ziyaretine sunulur. Bu açıdan da oldukça önemli bir yapı olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bu Selçuklu sülüsünde ise Tevbe.
Burada herhangi bir oynama yok değil mi? Bu maviler sonra olmadı renkler.
Yok yok, hayır, orijinalidir. Orijinal olarak duruyor. Selçuklu sülüsünde Tevbe suresinin 18. ayeti yazılı. İşte Allah'a ve ahiret gününe inananlar, iman eden Allah'ın için mescit yaptırır diye başlayan o ayet-i kerime burada mavi ondan sonra süsleme üzerine Selçuklu sülüsüyle yapılmış.
Evet.
Oldukça değerli bir yapı.
Evet.
Minaresi sonradandır. Bütün Selçuklu eserlerinde minare yerine küçük bir ezangah vardır. Sonradan onlar Osmanlı döneminde değiştirildi ve Osmanlı mimarisinin bir özelliği olarak da bu minareler yapıldı. Mesela Kayseri'de işte Hunat Camii'nde böyledir, Hacı Kılıç'ta böyledir. Ondan sonra burada da aynı durum gerçekleşti.
Evet, Selçuklu motiflerini görebiliyoruz. Aynı zamanda Osmanlı motifleri de artık bu minare ile birlikte o da katkı sağlamış durumda. Küçük restorasyonlarla da günümüze kadar ulaşmış durumda. Ve günümüzde de ibadete açık halde. Vatandaşlar burada ibadetlerini yapabiliyorlar ve namaz kıldıktan sonra da Bünyan'ın bu eşsiz manzarasını izleyebiliyorlar, öyle mi?
Vallahi biz de camiden sonra buradan bir Bünyan'ı izleyelim derim ben.
Evet.
<laughs> Şimdi özellikle mesela şimdi bu eski mahallelerde belki çok fazla nüfus kalmadı ama Bünyanlıların bir adeti vardır. Özellikle cuma namazlarında, bayram namazlarında bu camiye gelmeye çalışırlar. Yani imkanı varsa mutlaka Cami Kebir'e gelinir, Ulu Cami'ye gelinir ve çünkü kök buradır.
Evet.
Yani insanlar buraya geldiklerinde çok daha böyle farklı bir manevi huzur bulurlar. Biz de öyleyiz yani. Biz de belki bu camiye uzaktayız ama mutlaka buraya gelmeye çalışırız. İşte bayram namazlarına gelmeye çalışırız. Cuma namazlarına gelmeye çalışırız. Böyle bir manevi iklimi var. Şimdi bu aile, Tacı Kızıl ailesi altın taç diye de Türkçeleştirilebilir. Oradaki kızıl Türkçe'de altın demektir. Kayseri'de bir mahalleleri vardır. Tacı Kızıl Mahallesi'ni kurmuşlardır Kayseri'de. Daha sonra bu aileden Ürgüp'te, Damsa'da Mustafa Kemal Paşa bugünkü adı. Orada da buna benzer yapılar var. Kümbetleri var, medreseleri var. Yani burası bir külliye. Aynı Damsa'dakini görürsek eğer burayı daha iyi anlayabiliriz. Sadece cami yapmıyorlar. İşte aşevlerini yapıyorlar, mekteplerini yapıyorlar. Kümbetleri de buradaymış. Mesela hemen şu aşağıda inen sokakta zamanında bu aileye ait kümbetler varmış. Yine yukarıdaki mezarlığımızda bu ailenin kümbeti, bu aileden büyüklerin kümbeti varmış ama daha sonra bir deprem esnasında bunlar yıkılmış. Çünkü buraya eski ifade kümbetbaşı deniyor. Halbuki şu an kümbet yok aşağısındaki yerde.
Evet.
Kümbet.
Evet.
Yine bugün halk arasında mesela yukarı mezarlıktaki bu yere, kümbetin olduğu yere Yedi Kardeşler mezarı deyip bazı adaklar falan adanıyor. Yani bu aslında kümbettir. Yani şey itibariyle, yapılış itibariyle burada 3 ya da 4 tane kümbetin olduğunu düşünüyoruz açıkçası.
Evet. Evet. Şimdi Ulu Cami olarak başladık ama Bünyan dediğimiz zaman aklımıza o zaman hem Selçuklu tarihi mekanları hem Osmanlı'dan hem de Cumhuriyet döneminden çok önemli mekanların olduğunu biliyoruz. Tabii bunları bizzat konuşacağız biraz sonra. İsterseniz şimdi yavaştan biraz caminin içine bir girelim, bir bakalım.
Sakalı Şerif'e bakalım.
Değil mi?
İçeride o mimaride ondan sonra ahşap var bir de burada.
Evet.
Asıl ilginç olan bu. Yani o zamanlar daha kubbe yapmayı bilmedikleri için ahşap örtü yapıyorlar. Yani taşın üzerine ahşap giydiriyorlar.
Kubbe Osmanlı ile birlikte mi geliyor?
Kubbe Osmanlı'yla, daha ziyade Osmanlı'yla geliyor. Çünkü Osmanlı mimarisinin en önemli özellikleri o mimari deha mı diyelim, matematiksel deha mı diyelim, o büyük ana kubbe, etrafında küçük kubbeler ve tabii gövdelercesine uzanan minareler.
Evet.
Bu Osmanlı mimarisi. Bazen mesela ben camileri görüyorum. Yani değişik esintiler taşıyorlar. Yani değişik İslam ülkelerinin esintilerini taşıyorlar ama bizim gönlümüzde nedense bilmiyorum. Yani bunda izah edilir bir tarafı eski camilerimiz. Osmanlı'da o gövdele minarelere sahip ince uzun cami, minareler olan camiler hayal ediyoruz.
Evet.
İşte Selimiye gibi, ondan sonra Süleymaniye gibi, Sultanahmet gibi.
Evet. Evet. Buyurun değerli izleyenler, içeri bir girip bakalım. Konuşmaya devam edelim. Buyurun.
An itibariyle Bünyan Ulu Camii'nin içerisindeyiz değerli izleyenler. Hemen sağımızda ve solumuzda o müthiş kemerler bizi karşılıyor. Dediğimiz gibi Selçuklularda ve Osmanlılarda çok meşhurdur bu kemerler. Ve biraz önce bahsetmiştik Osmanlıların o müthiş mimari yapısından. Şunu söylemeden de geçmek belki de olmayacaktır. Kanuni döneminde de Kayserili olan Mimar Sinan 50 yıl boyunca baş mimar olarak Osmanlı Devleti'nde görev yaptı. O müthiş yapılara imza attı. Burası da Selçuklulardan kalma gerçekten çok etkileyici mimarisiyle göz dolduruyor hocam. Şu anda da içerideyiz. Bir sakal şerifimiz de var bu caminin içerisinde, değil mi?
Evet. Şimdi önce Mimar Sinan'dan başlayayım. Mimar Sinan'ın tabii burayla da ilgisi var. Belki bu Kayseri'de çok iyi bilinen bir konu değil. Mimar Sinan'ın Tezkiretül Bünyan, yani eserlerimin listesi dediği kitabında Bünyan'da kendi hayrı için bir değirmen yaptırdığını söyler.
Çok güzel.
Adı da Alagöz Değirmeni'dir ama bugüne kalmamıştır. Gergeme mahallemizdedir. Dediğiniz gibi yani burası öyle güzel bir mekan ki şimdi karşılıklı üçer kemer.
Evet.
Toplam 6 kemer. Yan tarafta çok büyük genişliğe sahip. Yani neredeyse 1,5 metreyi bulan taşıma duvarları var. Ve 6 kemerle geçiyor. Şimdi bu 6 kemeri gördüğünüz zaman sizin aklınıza büyük ihtimal şöyle hunatın içinden küçük bir kesit gibi geliyor, değil mi?
Evet.
Bu kemerler olduğunda.
Evet, gerçekten çok benziyor.
Yani Selçuklu'nun işte bu tekniği bu. Yani kemerlerin üzerine oturttuğu bir yapı tekniği bu. Ama üstü çok ilginç. Üstü ahşap. Çünkü biraz önce konuştuğumuz gibi daha kubbe anlayışı yok. Ama bu ahşap tabii zamanla değişmiş. Çünkü niye?
Evet.
Ahşabın bu kadar uzun zaman dayanması mümkün değil. Neredeyse yani caminin yapılışı 700 seneye yaklaşıyor ki yani 700 sene ahşabın dayanma ihtimali yok. Zaman zaman bu ahşap değiştirilmiş. Tabii burada camimizin hemen mihrap bölümünün solunda gördüğünüz o güzel yeşil kornağının içerisinde Sakalı Şerif var.
Evet.
O yüzden burası tabii camilerin hepsi kutsaldır, hepsi mübarektir ama bu özelliğinden dolayı da bu yöre halkının bir ziyaretgahıdır burası. Kayseri'den gelirler, civar yerlerden gelirler. Burayı mutlaka ziyaret ederler. Dediğim gibi bünyanlar içinde Bir kuruluş efsanesi yatar bu caminin içerisinde.
Evet.
Mimarı da Kaluyan diye bir mimardır. Devrinin önemli mimarlarından biri olduğu söylenir. Tabii Emir Zahireddin Mahmud bir Anadolu valisi, o zaman Sarımsaklı diye küçük bir köy olan Bünyan'a neden bu ölçekte bir cami yaptırdı sorusunun cevabı önemlidir bizim için.
Evet.
O da bizim soy olarak kökenimizle alakalıdır. Burası bir Uygur yerleşimidir. Burası Uygur Camii olarak da anılır. Aynı Yeşilhisar'da inşallah oraya da mutlaka uğrayın, çok arzu ederim. Yeşilhisar Camii Kebir, o da Eretna döneminin eseridir. O da Uygur Camii'dir. Kayseri bölgesinde önemli miktarda bir Uygur yerleşimi vardır tarihi süreç içerisinde. Bünyan'da da durum böyle. Bizim mesela yaptığımız araştırmalarda mesela bu caminin mütevellisi olan Sadi Bey ailesinden bahsedilir.
Hı hı.
Bünyan'ın önemli ailelerinden biridir. Cumhuriyet yıllarına kadar bu aileden işte Saadettin Efendi, Mehmet Efendi bu caminin hayır işlerini gerçekleştirmişlerdir. Vakıf eliyle, vakıf evladı olarak ihtiyaçlarını gidermişlerdir.
Çok güzel.
O yüzden bu caminin bünyanlarla ilgisi kesin olarak mevcuttur yani.
Evet. Şimdi insanın aklına hemen şu geliyor hocam. Bakıyoruz 700 yılı aşkın süredir ayakta duran bir camiden bahsediyoruz. Bu kemerler yine aynı şekilde küçük restorasyonlara uğramış olabilir ama 700 senedir işlevini yitirmemiş.
Evet.
Hala cami olarak kullanılıyor. Günümüzdeki mimari yapıların süresi belki 50 yıl bile değil yani. Neden acaba böyle?
Şimdi şöyle düşünelim bir de, yani bugünkü mimari dokunun özelliği nedir? Şimdi Selçuklu'yu söylediğiniz zaman karakteristik özellikler sayılıyor.
Evet.
Yani özellikle sanat tarihçilerini okuduğunuz zaman ne güzel şeyler söylüyor. Osmanlı mimarisi hemen özellikleri de böyle. Bu mezar taşlarında bile böyledir.
Evet.
Şimdi mesela bizim ilçe mezarlığımızda baktığımız zaman Selçuklu mezarlarını görürüz. Taş blok sandukalar vardır. Osmanlı mezarlarını görürüz. Ondan sonra kitabeleri vardır, kavukları vardır, sarıkları vardır. Hanımların ondan sonra takılarını gösteren hanım olduğunu görürüz, işaretler vardır. Şimdi bizim bu dönemde yani bir mimari doku oluşturamadığımız anlaşılıyor. Yani bir karmaşa var.
Evet.
<laughs> Yani karakteristik özellik nedir diye soracak olursanız Cumhuriyet dönemi mimarisini bilmiyorum yani karakteristik özelliği nedir. Bir de bunlar tabii devlet eliyle olan yapılardır. Yani muhkem dediğimiz yapılardır, sağlam yapılardır. Tabii Anadolu'ya vurduğumuz mühürlerdir. Eğer bu camiler olmasaydı, bu tarihi eserler, yapılar olmasaydı Türk'ün Anadolu'daki izleri de olmayacaktı. Bizi bu topraklardan söküp atmak isteyenler o zaman rahatlıkla söküp atarlardı. Ama şimdi biz bu topraklardayız. Kökenimizle ilgili en büyük ipucu da Buralardır, camilerimizdir, mabetlerimizdir, hanlarımızdır ki Bünyan bölgesinde biliyorsunuz Karatay var.
Evet.
Karatay var, Sultanhanı var.
Sultanhanı.
Yani Selçuklu'nun, Alaaddin Keykubat'ın en ihtişamlı iki büyük eseri de Bünyan bölgesindedir ve İpek Yolu'nun üzerindedir.
Evet.
O yüzden gerçekten ecdadımızla gurur duyuyoruz. Bu mimari dokuyla gurur duyuyoruz. Yaptıkları işlerin sağlamlığıyla gurur duyuyoruz. Tabii bizim yaptığımız çürük işler için de af istiyoruz. Başka bir şey yok.
Evet, demek ki zamanında malzemeden çalmıyorlardı hocam.
<laughs> Kesin.
<laughs> İnşallah o günleri tekrardan görürüz diyelim.
Kesin. İnşallah.
Evet, Ulu Cami'de durum bu şekilde hocam. İsterseniz biraz da bünyanı görelim.
Şimdi şunu da söyleyeyim.
Lütfen buyurun.
Şu son bölümde şey olsun. Burası bir külliyeymiş aslında zamanda.
Hı hı.
Burada aşevlerinin olduğunu biliyoruz. Burada medrese olduğunu biliyoruz.
Evet.
Özellikle Ürgüp Mustafa Kemal Paşa, yani Damsa'yı görmenizi o yüzden istedim. Orada medrese duruyor, burada durmuyor. Buradaki medresenin adı Arifiye Medresesi imiş.
Hı hı.
Fakat daha sonra biliyorsunuz bu okullar, medreseler okullara dönüştürüldüğü için Bünyan'ın ilk mektebi haline dönüştürülmüş. Bugün de mevcudiyeti yok yani.
Evet.
Yani böyle bir külliye yapmış. Sadece cami yapmıyor atalar. Hamamını yapıyor, kütüphanesini yapıyor, medreseyi yapıyor.
Evet. Aynen öyle.
Evet.
Birçok yapı da hala ayakta durabiliyor.
Evet, evet.
Dediğimiz gibi biraz önce bahsettik içeri girmeden önce caminin hemen karşısında Bünyan manzarası karşılıyor sizi diye. Namazınızı, ibadetinizi yaptıktan sonra o manzaraya karşı oturabilir, dinlenebilirsiniz. Şimdi birlikte isterseniz oraya geçelim.
Tamam.
Biraz da Bünyan'dan bahsedelim.
Elbette, elbette.